Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıkta da görüyorsunuz etikettakımı.com'dan almış olduğum bu aracın orijinal etiketlerini arabanın üstüne monte edeceğim. Tabii ki aracı komple göstermeyeceğim. Size sürpriz olacak. En son arabanın açılış videosunu yapacağım. Üstüne kırmızı bir branda örteceğim. Güzel bir yerde arabayı yıkayıp air'lı bir şekilde size videosunu çekmeye çalışacağım ama olmayacak sanırım. Ama arabanın güzel bir videosunu çekeceğim size. Dediğim gibi aracın etikettakımı.com'dan etiketini aldım. Sonra dediğim gibi Bursa'dan bir ara paspas gelmişti. Burada 12 kilo o var. Sonra aracın direksiyonuna şöyle bir fular takacağız şuradan. Bu genellikle Tofaşçıların hepsi bunu yapıyor. Ben seviyorum, güzel oluyor yani. Burası hoş bir görsel oluyor. Arkadaki koltuklarda deforme olmasın diye şöyle bir şeyimiz var. Ne deniyordu buna? Peştemalimiz var. Güzel bir peştemal yazacağım. Tabanlarını da bir sürü gazete getirdim. Tabanlarını şimdi biraz poşetli olduğu için sileceğim. Sildikten sonra bunları yazacağım. Bunları yazdıktan sonra üstüne paspasları koyacağım. Paspasların üstüne bir kat daha dediğim gibi gazete sereceğim. Arkaya da öne de. Sonra arkadaşlar buradan size bir bilgilendirme yapıyorum. Göğüslüğünüz yeniyse, güneşte çok duruyorsanız veya göğsünüzü korumak istiyorsanız bildiğiniz vazelin, yani mis gibi kokuyor. Ben bu vazelini göğüslüğe çok az bir şekilde yedire yedire yumuşatıyorum. Göğüslük çok güneşte kaldığı için, göğüslük sert bir şey olduğu için, yani şimdiki yeni model araçların göğüslüğü gibi değil. Çatlıyor biliyorsunuz. Çatlamaması için dediğim gibi göğüslüğün plastik aksamını fazla bastırmadan, boyasını çıkarmadan, zaten vazelin yumuşatıcı bir şey. Yani elinize sürdüğünüz zaman çatlaklar eliniz yumuşacık yapıyorsa göğüslüğü de yumuşak yapıyor. Bu da buradan bir bilgi vermiş olayım. Göğüslüğüm zaten görüyorsunuz parlak bir şekilde. Yani hiçbir sıkıntısı yok. Şöyle çatlağı yok. Şurada zaten belli oluyor. Çatlağı yok. Bunları ben niye bu kadar parlak tutuyorum? Dediğim gibi vazelin. Orta konsol bilen yani gıcır gıcır. Şuraya bakın. Yani orta konsol bile gıcır gıcır duruyor. Dediğim gibi siz de tutturamadım. Siz de göğsünüzü parlak tutmak istiyorsanız buradan Tofaşçı arkadaşlar. Belki bilenler biliyordur. Belki daha farklı yöntemle uygulayanlar vardır. Benim yöntemim bu şekilde. Vazelini sürüyorum şöyle biraz. Şöyle aynı oval yapa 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 böyle yediriyorum arkadaşlar. Güzel parlak bir görünüme sahip oluyor ve çok güneşli bir zamanda, içerisi ısındığı bir zamanda yazın çatlamayı önlüyor arkadaşlar. Buradan da böyle bir videomuz olacak. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Şimdiden like butonuna basmayı ve güzel güzel yorumlu yapmayı unutmayın. Bildiğiniz üzere artık aracımız çıktı. Ufak tefek işlemleri devam ediyor. Size de böyle küçük küçük videolar çekeceğim. Bakalım bu serimiz ne zamana kadar sürecek.
Şu anda bunlar var listede. Sonra Air işlemi, cart curt bir sürü şey. Sonra Mac Production var İzmir'de klip çekiyorlar. Onların yanına gideceğiz. Sonra Antalya'ya Matkaps Garaj açıldı yeni. Özden Soydaş, Okan Çekiç, Erman Okur. Bunların yanına gideceğiz. Bakalım yakın bir zamanda sizlerle birlikte olacağız. İnşallah bu video güzel olur. Dediğim gibi hadi bakalım videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ön cam etiketi şu, Allah, şu etiket yok. Şimdi şu etiketi ön camın şurasına Tofaş yazılı o büyük çerçeve, buraya da TÖP onaylanmıştır yazısını yapıştıracağız. Şimdi bakalım şuradan şöyle çekim almam çok zor olur. Ben yapıştırdıktan sonra sizlerle birlikte olurum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi orijinal etiketimizi bu şekilde yapıştırdık. Yani karşıdan şu şekilde duruyor. Şimdi kelebek camın o gösterdiğim var. 96 sonrası diğer tarafa yapışıyor. 95 sonrası buraya yapışıyor arkadaşlar. Şu kelebek camına yapışıyor. Şimdi onu yapıştıracağım sizlerle birlikte. Evet, gördüğünüz gibi Tofaş kelebek camının olduğu yerde bu şekilde arkadaşlar. Güzel durdu. Hadi bakalım. Şimdi diğer etiketimizi yapıştıralım. Gördüğünüz gibi bu şekilde aracımızın etiketini de yapıştırmış olduk. Gayet güzel durdu. Gördüğünüz gibi etiketlerimizi yapıştırdık. Şöyle motor içi etiketlerimize. Şurada radyatörün olduğu tarafta. Bir de şurada var arkadaşlar. Şöyle. Aracımızı şu anda benzinde çalıştırdım. Tabii ki de motor soğuk olduğu için birazcık sarsıntılı çalışması normaldir. Şöyle Etiketlerimiz. Sonra hemen şöyle arkasına gideyim. Şu etiketimiz. Arabayı fazla göstermeden. Şu etiketlerimiz. Yani üstünde çok güzel durdu. Arabayı fazla göstermek istemiyorum. Şu anda benzinde çalışıyor. Şimdi şu gördüklerinizi aracın üstüne uygulayacağım. Yani şuraya kapatacağım. Umarım güzel bir video olur. Bakalım, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arka tarafa koltuklar deforme olmasın diye yazdım. Şunu da direksiyonumun olduğu yere bağladım. Hani şu şeylerde bir sıkıntı yok. Bunları kaldırayım yukarıya. Gördüğünüz gibi bir sıkıntımız yok. Şunları da alayım. Şunları da göğüslüğe kattık mı o göğüs ışığımız bile yanıyor. <laughs> Yani şu ışığım yanıyor. Artı bir de buradaki ışığım yanıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Güzel bir aracımız var çok şükür. Gördüğünüz gibi tabanlarımızı şu şekilde altına kaste koydum. 2-3 tane koydum hatta. Sonra paspaslarımızı yazdım. Orjinal paspaslarımızı göründüğü gibi koyu lacivert. Sonra üstüne de bunu yazdım. Hani batmasın, amacımız o. Tüm işlemi orada uyguladım. Gördüğünüz gibi buraları da bu şekilde uygulama yaptım. Aralarına gazete, alt taraflarına gazete koydum. Bu şekilde gayet güzel oldu yani. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun daha sonuna geldik. Şöyle arabayı birazcık size göstereyim. Hoppa, başka göstermeyeyim artık. Evet, dediğim gibi bu videonun da sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yakında çok güzel videolar sizlerle birlikte olacak. Desteklerinizi esirgemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. ALM 45 artık sizlerle.